Osmanlı İmparatorluğu aldığı o yarayı almazdı.
Timur Çin'i fethetseydi ne olurdu?
Çin için felaket olurdu. Timur'un muazzam bir casus ağı var dünyanın her tarafında. Timur eğer Çin'i işgal edeydi, Çin kültürü batıya doğru dağıtılırdı. Osmanlı İmparatorluğu aldığı o yarayı almazdı. Bu adamı yenen yok. Nereden nereye? Delhi'den Moskova'ya. Düşünebiliyor musun? Devasa, her iklimde çarpışmış bu adam.
Çin medeniyeti niye yok?
E çünkü bilim yok. Bilim olmayınca medeniyet olmaz.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Fevkaladeyim.
Hocam olmasaydı ne olurdu da bugün Timur Çin'i fethetseydi ne olurdu?
Valla Çin için felaket olurdu, onu söyleyeyim. Sonra Osmanlı İmparatorluğu aldığı o yarayı almazdı. Timur'un niyeti Çin'e gitmekti. Timur'u Çin'e gitmekten bir müddet alıkoyan Yıldırım Bayezid'dir. Yani Yıldırım Bayezid biraz aklını kullanıp, politika yapıp bu adama kafa tutmasaydı Timur Anadolu'ya gelmezdi. Timur'un ondan istediği basit bazı şeyler vardı. Onlar yapılabilirdi.
Ne istemişti hocam?
Mesela Karakoyunlu hükümdarlarını onlar Bayezid'e sığınmışlar, bana gönder diyor. Bir de diyor şu Anadolu beylerinin işte Germiyanoğulları bilmem ne ellerinden topraklarını almışsın diyor. Onları da ver onlara diyor. Şimdi Bayezid bunu yapabilirdi. Çünkü karşısındaki tehlike çok büyük. Yani o beylikler mühim değil. Bayezid onları gene fethederdi sonra. Çandarlı'yı dinleseydi Timur belasını Anadolu'ya çekmezdi. Çandarlı falan hepsi diyorlar Bayezid'e. Hünkârım diyorlar bu adam hiç yenilmemiş. Yani bu adamı yenen yok. Nereden nereye? Delhi'den Moskova'ya. Düşünebiliyor musun? Devasa, her iklimde çarpışmış bu adam.